Hepinize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aha yine buldum. En azından bir mermi. Ne alalım? Bu da oldu.
Alimentations varmış. Ha bu Alimentations buydu. Tamam, Alimentations'lara gidelim o zaman.
Lan lan nereye gittin, gel buraya.
Oo.
Okey.
Başka pil var mı burada? Yok.
Yok. Ulan o hangisinden hangisi?
Bak bir tanesi direkt bu zaten. Bir tanesi bu. Pili buna takalım gitsin direkt.
Bu bir de şey var. Kırmızı oda da var ama o hangisinden hangisine geçiyor bir baksana ona. Onun pilini ben getirdim ama. Kırmızı.
Kırmızı odada mı var? Şeyde mi?
Evet evet.
Kamera odasında mı?
Aynen aynen. Onu bir getirsene. Oraya da hangisi lazım bir baksana. Şundan hangisi lazım?
Ha tamam dur dur. Dur tamam.
Bu tamam. Oraya hangisi lazımdı ya? Kırmızıdan maviye miydi? Maviden mi? Bir şey lazımdı ama. Evet ama daha hızlı olsun. Burası daha hızlı şarj ediyor. Burası daha yavaş şarj ediyor.
Kırmızıdan sarıya lazım.
Tamam sen onu al gel. Kırmızıdan sarıya bak. Unuttuk bak ben hiç ona bakmadım. Tamam onu o buraya bulur takar. Ben inanıyorum. Dan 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 dan. Bize başka hangi scan var? O bitti. Bizi şuya bakalım. Biz şunun diğerine bakalım. Diğer pizza bulursak da güzel olur ha. Yani yapabildiğimiz kadar hızlı yapmamız güzel olur. Bunu da şarja bırakalım.
Bir
Bu sarı.
balık lazım.
Bunu yapıyor, bunu yapıyor musun?
Balık lazım. Deniyorum yapmayı da bu hangi balık?
Ha, hangi balık istiyor?
Bilmiyorum nasıl görüyor?
Buraya bakacaksın. Tuna balığı istiyormuş.
Geldim.
Tuna istiyormuş.
İmdat! İmdat! İmdat!
Adam öldü.
Öldü.
Ya,
Kim öldürdü?
Adam öldü la. İmdat derken öldü la.
Kim öldü?
dönerci.
Sen öldürmedin mi?
Tamam.
Sesi bize çıkmadı ama.
İkimizden birisi.
Uzak dur.
Ceyhun olabilir mi?
Buradan.
Bu tamam. Analiz var.
Ceyhun buna dikkat et, bu katil ha.
Bu pizza nereye gitti?
Dolap.
Ya ben değilim
Ben
Pizza nereye gitti?
ya.
koydum yerine koydum.
Ceyhun'la iş yaptık bir sürü.
Pizza nereye gitti yaptığımız pizza?
Oraya koydum yerine koy. Yerine koydum.
Ya bana burada itiraf neydi lan o?
İftira.
Analiz. Analiz.
İftira atıyorlar ya. Ben şeyi bulamıyorum. Bu Alimentations'ın iki tane daha var. Bizim o pil olayından iki tane daha var.
Şeye git. Pizzanın deposuna git.
Pizza'da var mı?
Pizzanın deposunda var. Sarı ve kırmızı lazım. Pizzada var mı diyor. Pizzanın deposu diyorum. Pizzada var mı diyor. Pizzada var mı diyor ya. Allah Allah. Pizzada var mı diyor. O şimdi ne alacak ki?
Lan öyle koşulur mu?
Bunu buradan alıp bir tur da buraya takıyorsun. Bir tane ne lazım?
Bize gül lazım. Yine sarı.
Yeşil.
Bunu al. Al onu.
Yeşil ve beyaz lazım. Ben beyaz alıyorum.
Yeşil, beyaz.
Biriniz yeşil alsın.
Bize sarı ve kırmızı da lazım. Hamlet, Hamlet.
Sen de mi beyaz aldın?
Hamlet niye gelmedi bizle?
Bilmiyorum. Ben Hamlet'ten şüpheleniyorum.
Olabilir. Bizim sarı ve kırmızı almamız lazım.
Neredeydi o?
İki kırmızı bir sarı.
Sesi geldi gibi duydum da yokmuş ya.
Sen hangilerini aldın?
Sarıyı aldım.
İki tane mi?
Bir tane.
Tamam.
Bir tane ben kaldım. Abi burada bu arada.
Bir tane daha, bir tane aldım.
Kaç tane kırmızı aldın?
Bir tane daha temiz var. Onu sen hemen al gel. Tamam. Tamam, bura bitti. Elif burayı bitirir. Ben diğer yerlere gideyim. Brand kaldı. Scan kaldı. Scan. Scan niye yapayım? Elif'le scan yapak.
Ceyhun.
Gel scan yapak.
Gel.
Gel scan yapak.
Gel bir dakika, gel gel gel. Şunu al. Şunu al.
Tamam.
Sana güveniyorum.
Gel gidelim.
Dur şunu yapayım. Hadi gidelim. Bak bende de bu var.
Çok iyi. Burada birilerini eşmişler. Otur otur otur. Geri gel biraz. Geri gel. Geri gel. Yok. Ha, tamam. Şimdi sağa bak. Sağa çapraz bak. Çapraz çapraz aşağıya. Sol aşağı. Sağ aşağıya çapraz. Biraz daha biraz daha. Sağ sağ. Dur. Aşağıya. Aşağıya. Sol. Hafif sol. Biraz yukarı hafif. Yukarı yukarı yukarı. Yukarı yukarı. Sağ sağ sağ. Dur. Heh. Şimdi tam sol yap. Hızlı bir sol bak. Bak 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 bak. Dur. Şimdi yukarı. Yukarı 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 yukarı. Dur. Aynen biraz daha yukarı çık, sonra sol yapacağız. Çık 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 çık. Biraz daha dur. Sol. Sol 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 sol. Sol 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 sol. Tamam dur. Az yukarı. Şimdi aşağıya bak, aynı yer, aynı yörüngede bak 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 aşağıya bak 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 bak. Dur. Şimdi yukarı. Yukarı yukarı sol. Gel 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 gel. Tamam öyle kal. Tamam bu bitti.
Gel.
Tamam.
Bir tek Illumination kaldı bir tane.
Tamam gel bakayım. Tamam o da burada.
Onda Medik'teki nerede?
O da burada. O da burada. O da burada. Sarıdan kırmızıya gideceğiz.
Nerede?
Buradayız. Buradayım. Sarıdan kırmızıya gideceğiz.
Pili de yetmiyor bunun. Ben pil dolduruyorum.
Sarıdan kırmızıya. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel.
Ki
Sen. Gel gel. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu al.
Alamam.
pili nerede bunun? Bunun pili nerede pili?
Pili bitikti. Yeni dolusunu getiriyorum.
Buraya gel. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu al.
Tamam yaptım içeri yaptım, pil lazım.
Tamam pil getiriyoruz.
Neredeydi o ya?
Burada. Korktum.
Lan.
Korktum çok. Üzerime çok hızlı yürüdü. Korktum, refleksen ateş ettim. <laughs> Bir anda döndüm, üzerime bir şey geldi.
O zaman.
<laughs> Kızlar ağaçtan
Son saniye kaybettim ya. Son saniye kaybettim.
Efe X4 gelmiş. Merhaba, odaya katılabiliyor muyuz demiş. Kanka valla.
<laughs>
Aa.
Katil bendim ya.
Hamlet yanlışlıkla vurdum.
Kanka kendi aramızda
Korktum, önüme birinden çıkınca ateş ettim. <laughs>
Yok ya.
Kendi aramızda takılıyoruz.
Ben döndüm, Elif'i bekliyordum. Bir baktım başka bir şey yürüyünce korktum, ateş ettim.
Katile ihtiyacımız var. İki tane en az. Çok zorluk çektim.
Katile mi ihtiyaç? Tamam.
Evet, çok zorluk çektim.
Oyundan DC yazabilirsin. Discord'a gelebilirsin.
Tamam. İki tane yaptım, okey.
Kim katildi?
Çok zorluk mu çektin? Direkt
Bu.
Ben
öldün lan.
Direkt <laughs>
benim.
Ha.
Ben şöyle bir şey oldu.
Sen öldürürken mi öldün?
Şerefsiz de scanner yapıyoruz.
Bir dakika. Dur dur.
Şerefsiz de scanner yapıyoruz. Topçuklar var ya topçuklar. Oraya gidiyor, tam yaklaştığında şöyle bir şeyler yapıyor.
Yaptırmıyor mu?
Dedim bu katil.
Yapamadım ben onu. Sana gittim.
Silahımın mermisi bitti, öldürecektim.
Sana gittim. Bıçakladım onu. Kafama ateş ettim çok.
Bir mi iki mi olsun katiller?
Sonra koşarken öldü. Ben de sizi ararken öldüm.
İki mi bir mi?
İmdat derken. Senin sesini duyduğumda sana geliyor.
Rexus, Rexus, Rexus. İki katil mi bir katil mi?
Ben de benim önümde ölünce morla pembe şey sandı. Beni katil sandı.
Onu bekledim. Seni öldürmelerini bekledim de yemedi.
Ya ben ikna ediciliyim, mükemmel falan diyormuşum, şaka şaka.
Rex hadi bak.
Hadi de.
Bir mi iki mi?
Böyle bir şeyimiz vardı değil mi?
İki.
Bir mi?
Moderatör Rexu.
İki mi olsun katiller?
İki yap ya. Biraz çok zorlandım ben.
Verdim ben ya. Ceyhun'u bekliyor.
Hadi tamam, iki yaptım. Haydi sevgili YouTube, bu iki bölümlük olsun hadi.
Ya iki katil çok oldu ya.
Görevleri azaltsaydın bari.
İki katil var ya, içimizden geçecekler.
Sordum ama kimse bir şey demedi.
Soruyorum cevap vermiyorlar. Soruyorum cevap vermiyorlar.
Bütün kızlar toplandık, toplandık, toplandık. Hamlet Bey bir gelsene, bir şey diyeceğim. Ceyhun abi.
Ha. Ya yürü git lan.
Gel sana göstereceğim. Dur, dur, dur.
Yürü git. Yürü git.
Hayır, dur, dur. Bir şey göstereceğim. Bir şey göstereceğim. Çabuk bak. Çabuk bak.
As.
<laughs>
Git buradan. Oradaki hazırdı zaten. Bizim başka ne görevimiz var? Pizza var. Ben pizza suya gidiyorum. Rice'ı alayım. Hop. Rice'ı aldık. Gidiyoruz.
Evet. Katil değilim nasıl olsa. Merhaba.
Dönercisini vururum.
Dönerci katil olabilir.
Olabilir.
Emin değilim.
Koy onu. Çok değişik davranıyor. Black Rice tuna lazım. Oo.
Ne oldu? Bu ne?
Bombayı patlattı galiba dönerci.
Şurada.
Kim çiçek?
Burada biri bir şey oldu.
Bu katil.
Burada biri bir şey oldu.
Şerefsiz katil.
Ceyhun öldü.
Senden o sen.
Ceyhun abi.
Şerefsiz.
La git, ben neyi yapıyorum?
Seni kim kıydı kız?
Şu.
Sana kim
Çok
Bir dakika,
kıydı?
ayıp yapıyorsun şu an.
en son Hamlet Bey
Gel buraya.
Çok ayıp yapıyorsun.
vardı yanında.
Ha?
Görev yapıyorum.
En son Hamlet var yanında.
Sana kim kıydı?
Vallahi patlatalım.
Mavi kıydı bana.
Görev yapıyorum. Görev görev.
Hamlet katil, Hamlet katil.
Aşağılık.
Hamlet katil lan.
Arkadaşlar.
Aa bak bu
Tek katil okeydi ya.
Burada var mı ki ya?
şerefsiz kıydı işte bana bak.
Gördüm.
Yok, burası yok. Abi tam yerini göstermiyor ki buranın ya.
Tek katil okeydi ya.
Az kişiyiz ya.
Aa, burada Ceyhun ölmüş lan.
İki katil, üç employee yani.
Aynen.
Allah Allah.
Sordum kimse cevap vermeyince iki yapayım dedim.
Kanka şey gördün mü?
Pembe katil. Pembe katil.
Pembe katil mi? Hayda. Şey gördün mü şey? Bu
Ya.
Ne?
neydi lan? Pil yeri. Pil takılan yerler var ya, onlardan hiç bozduğunu gördün mü?
Yok görmedim. Ha.
Patlatacaktım ya.
Balıkla vursa ya.
Tüh.
Balıkla
Patlatamadım.
Sanki gördüydüm ya.
vursa ya. Çok güzel can alıyor.
Ama bu el miydi, geçen el miydi hatırlamıyorum.
Keşke patlatsaydım Hamlet'i
Bir karmaşık.
Balıkla vurursanız, sol tık yaparsanız 80 can götürüyor bu arada.
ya.
Aynen öyle.
Ha, burada
Oo.
Bir de şeyle o gaz şeyi var ya, o da çok götürüyor.
varmış ya.
90 mı götürüyor, 80 mi ne götürüyor.
Diğer katil kim? Diğer katil kim?
Hamlet, Hamlet.
Tamam, buldum bir tane.
Hamlet'i biliyorum, beni öldürdü.
Şerefsiz
Mavi.
Diğeri kim?
görürsen o katil.
Evet.
Mavi.
Ben patlatacaktım kendimi de patlatamadım ya, ateş etti.
Ben de köşeye pustum da şeyde bıçağı çek. Vurdu uzaklaşan.
C4'ün
Görevin düşmesi lazım.
C4'ün patlaması için ya yerde ya da elinde olması lazım.
Ya görevin düşmesi lazım.
Fünyenin başka bir
Yok, üstünde olabilir. Üstünde olabiliyor.
Nereye gitti bu?
Fünyenin başka Ha, fünye ha.
Üstündeki patlıyor. Ben de denedim önce. Ben öyle biliyorum. Ama sen dediğin de olabilir.
Oğlum silahın mermisi bitti. Allah'ım.
Çekilsene oradan. Gel gel. Çekil oradan.
Patlat hadi.
<laughs> Çok iyiydi.
Sana helal olsun sana.
Çok iyiydi.
Lan.
Sana helal olsun.
Göt.
Sana helal olsun, gel buraya.
Sana helal olsun. Sana helal olsun.
Kocaman bir göt. İkinizi patlatsaydım
Evet, bu arada
<laughs>
keşke orada.
sana helal olsun.
Acımasaydım.
Keşke ikisini de patlasaydın ya.
Ya.
İkisini de patlatsaydım keşke orada. Göt.
Kanka seni bir türlü vuramadım. <laughs>
Ben
Enayi.
Kral kral
patlatacaktım
En
ya, kral
C4'ü.
son
ya.
Kafama
Gel buraya.
tornavida RPS yapmak zorunda kaldım.
Nasıl tuttum ama, nasıl tuttum
Mua.
Ne oldu be?
ama?
patlatacaktım bu arada
Oy.
Bu arada
gelip yanına.
Sevgili YouTube,
İşte.
ben
kendinize iyi bakın.
Direkt pusu geldiler
Bay
teşekkür ediyorum
direkt.
bay.
oyunlar için.
Vurma.